Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kabak karnıyarık yemeği yapalım. Bu yemeğimizi mutlaka deneyin, çok seveceksiniz. Burada 5 tane kabak kullanacağım. Şimdi kabakları şöyle şu ortadan şöyle kesiyorum. Şöyle koparmayacağım. Bir tane de şuradan şöyle şu şekilde dörde böldüm. Üst taraftan şöyle çekiyorum. Böyle. Bundaki amacım benim ilk önce kızgın yağda kızartacağım. Ondan sonra içini dolduracağım. Her tarafının eşit miktarda kızarması için içini dilimliyorum. Evet. Bu şekilde dilimledim. Şöyle içlerini açacağım. Pişecekler böyle. Şimdi kızgın yağın içine koyalım. Isınmış olan tenceremin içine bir su bardağı sıvı yağımı koydum. Kabakları güzel bir şekilde arkalı önlü kızartacağım. Kızartma tenceremizin kapağını kapatalım. Çünkü kabak kızarırken sulanıyor ve yağ sıçratıyor. Buna dikkat edelim. Bu işlemi yaparken tencereniz kapaklı olsun. Ara ara şöyle karıştırıyorum. Tencereniz arkadaşlar büyük olsun. Şöyle içine çok doldurmayın. Şöyle ben geniş bıraktım. Geniş tenceremi kullandım. Hareket ettirebiliyorsunuz. Arkalı önünü çevirebiliyorsunuz. Biraz bu şekilde kalsın. Ondan sonra bu suyunu emecektir. Şöyle kapağını açmıyorum. Kabaklarımın kenarları kızardı. Altını kısacağım. İçinde yumuşaması için altını kısacağım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Kabağımız bir taraftan pişerken biz de iç malzememizi hazırlayalım. Yarım çay bardağından biraz az yağ kullanacağım. Şimdi 300 gram kıymam var. 300 gramlık kıymamı da koyalım. Yağın içine koyuyorum. Şimdi bunu güzel bir şekilde kavuracağım. Biraz gürültülü bir yemek oluyor bu. İnce doğranmış bir büyük boy soğanımızı da koyalım. Bir dolu yemek kaşığı salçamı koyuyorum.
1,5 tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Şimdi bunları da şöyle karıştıralım. Şöyle yarım çorba kaşığı kadar da tereyağımı da koyuyorum içine. Bunu da karıştıracağım. Salçanın ve soğanın kavrulmasını sağlıyorum. Kıymam zaten pişmişti. Şimdi baharatlarımı ilave edeceğim. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı da kimyon koyuyorum. 1 tutam maydanoz koydum. Güzel karıştıralım. Ocaktan alacağım. İçini doldurmaya başlayacağım. Şimdi doldurma aşamasına geçelim. Şöyle arasını açıyorum. Şöyle kabakların içlerine doğru ittirelim. Bakın hala sulanıyor. Su çıkıyor kabaktan şu şekilde. Kabağı kızgın yağa koyduğunuz zaman hemen üzerini kapatın. Dediğim gibi gördünüz. Yağ çok kızgın. Her tarafı kirletirsiniz. Her tarafı sıçramış olur. Kabak suyunu salana kadar, buharlaşana kadar tencerenin kapağını açmayın. Kendinize zarar vermeden yavaş yavaş sallarsanız kabak çevrilir, kendini çevirir kızartırken. Şöyle bir miktar arttı. Bu artanı da şöyle yanlarına koyuyorum. Şimdi üzerine sosunu hazırlıyorum. Kıymaya kavurdum tencerenin içine 2 çorba kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. 1 çorba kaşığı salçamı ilave ediyorum. Şimdi salçam kavrulacak. 3 diş sarımsağımı ilave ediyorum. Şöyle biraz kavuralım. Sarımsağın ve salçanın kokusu çıksın. Şöyle lezzeti artsın. Sarımsağımı havanda ezmiştim. Şöyle bir bardak su koydum havanın içine. Geride kalan sarımsakları da eklemiş oldum bu arada. Bir bardak sıcak su daha koydum. 2 bardak sıcak su koymuş oldum. 1 çay kaşığı tuz koydum. Şöyle biraz daha karıştıralım. Kaynayınca altını kapatacağım. Kaynayan sosumu şöyle aldım. Eşit miktarda gezdiriyorum.
Evet, yemeğim hazır. Önceden ısıtmış olduğum 230 derecelik fırında pişireceğim. Kabak karnıyarık yemeğim pişti. Nar gibi kızardı. Fırının ilk önce alt üst kısmında alt kısmını açtım. 20 dakika alttan pişirdim. Kaynamaya başlayınca 20 dakika süre dolduğu zaman fanı açarak biraz üzerinin kızarmasını sağladım. Şimdi yemeğimin servisini yapıyorum. Şimdi şöyle sade bulgur pilavı ile yemeğimin servisini yapayım. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.